Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün akşam menüde çupra ızgara, bol yeşillikli mısırlı salata ve tam 10 dakikada enfes bir çorba yapacağım. Çorbayı aslında hepiniz biliyorsunuz. Tel şehriyeli, limonlu bir çorba olacak. Fakat çorbayı blenderdan çekip yoğun kıvamlı bir çorba haline getireceğim. Mercimek çorbası kıvamında bir çorba olacak. Gelin şimdi çorbamızı yapmaya başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi çay bardağımın 3'te 1'i kadar sıvı yağ kullanacağım. Bir yemek dolusu kadar domates salçası kullanacağız. Kavurduğumuz salçanın üzerine tenceremi dolduracak kadar su ilave ediyorum. Salçalı suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi bir çay bardağı dolusu şehriyeyi böyle ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğim. Ve daha sonra şehriyelerimizi kaynamış suda yumuşamasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şehriyelerimiz yumuşadı. Şu an blenderımla çekmeye başlıyorum. Çorbamızı blenderdan çektik. İsteğe göre limonumuzu da ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, gelelim salataya. Ben yeşillikleri doğradım. Salatalık malzemelerimi de hazırladım. Kıvırcık, yeşil soğan, maydanoz, yeşillik kullandım. Salatalık, domates, havuç, mısırla süsleyeceğim. Buraya da böyle zeytinyağı, limon, pul biber, kekik, nar ekşili bir salata sosu hazırladım. Bunu kullanacağım.
Şimdi malzemelerimizi ilave etmeye başlayalım. Şimdi de çupramı mangalda pişirmeden önce nasıl hazırladığımı göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde mangalımıza koydum, tuzladım. Üzerine soğan dilimleri ve defne yaprağı ile birlikte koydum. Bu şekilde pişireceğim. Taner elektrikli ızgara markasını kullanıyorum. Çok memnunum, size de tavsiye ederim.
Burada videomu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi ve yorumlarınızı eksik etmemenizi diliyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.